Ne diyorsunuz hem bu değerlendirmeye hem bu istifaya hem de tabii ki Ümit Özdağ'ın provokasyon uyarısına neler eklersiniz? Sizden dinleyelim bir Zafer Partili olarak.
Evet, çok teşekkür ederim. Şimdi tabii üst üste çok konu birikti. Hepsini kısa kısa ardı ardına açıklamak gerekecek.
Olur.
Ümit Özdağ'ın İstanbul İl Başkanlığı'na gönderdiği yazı Türk siyasetinin çok alışkın olduğu bir yazı değil. Ve dolayısıyla çok yadırgandı ve aslına bakılırsa yanlış mecrada tartışıldı. Zira Saraçhane'deki miting az önce de konuşuldu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir parti mitingi. Ve bu parti mitingine biz resmen davet edilmedik. Diğer siyasi partilerin, muhalefet partilerinin de davet edildiğini sanmıyorum. Durum böyle olunca bizim kendi kendimize o mitinge gidip katılmamız mümkün değil. Daha önce Genel Başkan Vekilimiz Ali Şehirlioğlu Saraçhane'deki bir mitinge katıldı. Efendim otobüsün üzerine çıktı. Sayın Ümit Özdağ'ın cezaevinden gönderdiği mesajını okuttu. Orada toplanmış milyonlarla beraber hep birlikte Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye haykırdılar. Dolayısıyla önce şunu ifade edelim. Zafer Partisi'nin toplumsal muhalefetin bir araya gelmesi ve topluca bir eylem yapması konusunda aykırı bir düşüncesi yok. Geçmişte bunun örneği var. Bugün bizim Cumhuriyet Halk Partisi iki parti farklı iki parti olarak da iletişimimiz de var, diyalogumuz var. Zaman zaman fikir alışverişi oluyor. Örneğin Ekrem Bey'in gözaltına alındığı gün biz 3 Genel Başkan Yardımcısı Cumhuriyet Halk Partisi'ni ziyaret ettik ve üzüntülerimizi ilettik, geçmiş olsun dileklerimizi ilettik. Bu hukuksuz süreçte onların yanında olduğumuzu ilettik. Tıpkı onların Sayın Özdağ Vatan Emniyette olduğunda bizimle birlikte oldukları gibi. Dolayısıyla bu bir parti mitingiydi. Bu parti mitingine bizim katılmamamız, davet edilmediğimizde dikkate alındığında çok da tartışılacak bir şey değil. Şimdi gelelim şuna. Peki Ümit Özdağ böyle bir yazıyı niçin yazdı? İşte şimdi bunu biraz anlatmak gerekiyor. Çünkü Türk siyasetinde ne yazık ki olayları çok kısa menzille, çok kısa bir perspektifle tartışmaya başladık korkarım ki. Bakın, Ümit Özdağ bir siyasi partinin genel başkanı Sayın Özdağ. Ama bunun ötesinde Türkiye'nin en iyi yetiştirdiği güvenlik bilimcilerinden biri ve o bildiride aslında bir devlet aklı var. Devlet sorumluluğu var ve Sayın Özdağ o yazı ile sadece İstanbul İl Başkanlığı'na bu mitinge katılmayın demiyor. Mütakiben yaptığı açıklamalarda İsmail Saymaz'a, Şaban Sevinç'e ve diğer gazetecilere hep şunu vurguladı. Henüz bakın Saraçhane mitingi yapılmamış ve Sayın Özdağ dedi ki Bir provokasyon olma ihtimali çok yüksek.
Çünkü Leman olayları olmuştu.
Bu,
Provokasyon olmuştu.
evet, şimdi bakın, bugün 3 Temmuz.
Evet.
2 Temmuz'un bir gün sonrası. 2 Temmuz dendiğinde yüreklerimiz yanıyor değil mi?
Madımak.
Çünkü evet, Madımak olayı var. 2 Temmuz bizim çok acılı bir günümüz. Bizi kahreden, üzen, tabii tabii hepsini, başbağları da unutmayalım, orayı da unutmayalım.
Başbağları da unutmayalım hocam.
Yani bu toplumda kardeşi kardeşe kırdıran Ramazan Bey, hiçbir olayı unutmayalım. Çünkü hepsi bizim insanlarımızdı.
Doğru hocam.
Hepsi bizim evlatlarımızdı. Ama burada ben başka bir şey söyleyeceğim. Bakın, hangi olaya giderseniz gidin bu olaylar bir günde tırmanmıyor, bir günde olmuyor. Hepsinin öncesinde bir gerginlik süreci var ve olayların adım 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 tırmanıp o son en kötü olaya doğru evrildiğini görüyoruz. Mesela ben Maraş olaylarını yerinde inceledim. Günlerce olaylar tırmanmış.
Ses gitti.
Geliyor mu ses? Seste bir sorun var mı?
Evet, şimdi geliyor. Şu anda geliyor, evet.
Heh, tamam. Şimdi evet. Şimdi şunu söyleyeceğim. Bakın. Türkiye'de yıllardır hep aynı senaryo yayınlanır, oynanır. Önce bir gerginlik olur. Ardından bu olaylar bir toplumsal olaya evrilir ve çok üzüleceğimiz asayiş olayları meydana gelir. Leman dergisinin önünde İBDA-C'lilerin radikal bize göre terör unsurları demek gerekir. İslam'ın adını kullanmaları büyük talihsizliktir. Oraya toplanıp verdikleri mesajlara iyi bakmak gerekiyor. Leman Kemalist bir dergi değil. Ama orada Kemalizme küfrettiklerini ve tehdit ettiklerini ve kırıp döktüklerini görürsek bunun Türkiye Cumhuriyeti'nin toplumunun geçmişte yaşamış olduğu olayların bir benzerinin bugün oynanan bir yeni perdesi olduğunu, bu olayların önlem alınmadığı takdirde daha büyük toplumsal olaylara evrileceğini görmek gerekiyor. İşte Sayın Özdağ bu duyarlılıkla, devlet anlayışıyla, devlet sorumluluğuyla Saraçhane mitingi olmadan önce burada ciddiye alınması gereken bir provokasyon olduğunu, kendisini sorumlu bir genel başkan olarak teşkilatlarını korumak amacıyla buraya göndermeyeceğini ifade ettikten sonra sonraki demeçlerinde tedbir alınmasını istedi. Çünkü bu sözlerin altında geçmişte yaşadığımız olaylardaki emarelerin burada yeniden yaşanıyor olduğunu gördük Zafer Partisi olarak. Peki bu anlaşıldı mı? Aslında şu olması gerekiyordu. Sayın Özdağ'ın Gündüz saatlerinde yaptığı bu uyarıdan sonra Emniyet Genel Müdürlüğü'nün, İçişleri Bakanlığı'nın Sayın Özdağ'la görüşmesi gerekiyordu. Onu arayıp onun analizini, incelemesini dinlemesi gerekiyordu. Türkiye'nin en iyi yetişmiş güvenlik bilimcilerinden biridir. Ardından Saraçhane miting alanında çok daha takviye edilmiş, asayiş ve emniyetin tereddütsüz alınabileceği ilave tedbirlerle orada bir düzen alınmış olması gerekirdi. Bakın daha somut konuşalım. O alana provokatif eylem yapabilecek ya da o gösteriyi, o mitingi provoke edecek grupları oraya yanaştırmaması gerekiyordu. Şimdi eğer bütün bu uyarılara rağmen Sayın Özdağ'ın körün gözüne misali yaptığı uyarılara rağmen eğer İstanbul Emniyet Müdürlüğü, Emniyet Genel Müdürlüğü, İçişleri Bakanlığı orada özel tedbirleri almamışsa ve provokatif grupların oraya yaklaşmasına, girmesine izin vermişse, bunu önleyememişse, bakın bunun soruşturulması gerekir. Çünkü miting, gösteri anayasal bir haktır. Ve emniyet güçleri bunun emniyet içinde yapılmasını sağlamakla mükelleftir. Bu bakımdan Sayın Özdağ'ın İstanbul İl Başkanlığı'na gönderdiği o yazı ve ardından yaptığı açıklamalar aslında Türk siyasetinde örnek alınması, ders alınması gereken, devlet aklının siyasette de olması gereken bir boyutunu göstermektedir. Şimdi gelelim